Derya ben, YKS 2021 öğrencisiyim. Hatay'da yaşıyorum.
Yaşıyorsun. Hı hı.
Başlangıç kelime sayım 133, anlama oranım da %40'tı. Şu an bitiş kelime sayım 742, anlama oranı da %90'a ulaştı. Eğitim bana ne kazandırdı? Ya zaten benim alma nedenim TYT'deki süre problemini çözmekti.
Hı hı.
Hız kazandırdı ve kitap okuma alışkanlığı, aslında alışkanlıktan ziyade bir ihtiyaç haline geldi kitap okumak benim için. Bu şekilde ve paragraflarda daha hızlı olmamı, TYT'de süremi daha iyi kullanmamı sağladı.
Gayet güzel. Evet. Eskiden mesela kitap okuma alışkanlığın var mıydı Derya?
Yani ben biraz geç keşfetmiş biriydim kitap okumanın güzelliğini. 10. sınıfta falan başlamıştım ama sınav dönemi pek okuyamamıştım. Ben mezunum bu arada.
Hı hı.
Geçen sene pek okuyamadığım için böyle denemelerde falan etkisini görüyordum yani okuyamamanın. Bu şekilde.
Evet. Şu an bir kitap okuma alışkanlığı oluştu mu? Tabii ikinci evrede ciddi bir kitap okuduk.
Evet, tabii ki. Aynen.
Evet.
Tabii ki oluştu.
Yani kitaplara karşı, evet.
Artık ihtiyaç haline dönüştü.
Yani kitaplara karşı bir sevgi oluştu mu?
Aynen, tabii ki de.
<laughs> Eskiden bir paragrafı kaç dakikada çözerdin? Şimdi 100 paragrafı kaç dakikada çözüyorsun? Kaç yanlışın çıkıyor?
Tamam. Bir dakikada falan çözerdim normalde. Bir, bir buçuk dakikada bir soruyu.
Hı hı.
Şimdi 100 soruyu 50 dakikada, 55 dakikada değişiyor.
Kaç yanlışın çıkıyor?
Ve yani 8, 10, 12 bu tarz.
Evet, en son denemeni paylaşmıştın bizimle.
Aynen, aynen.
Evet, burada da bahsedelim biraz.
Aynen. Normalde 40 dakikada çözerdim bir Türkçe denemesini ve 10-11 yanlışım çıkardı. Ama işte dün çözdüğümde 25 dakika sürdü ve 3 yanlışım çıktı. Bunun da biri dil bilgisi.
Evet, gayet mutlu olmuştun.
Aynen, çok mutlu oldum. Çünkü asla, aynen gördüm.
Mesajını da paylaştım hatta şeyden, Instagram'dan. Evet.
Asla beklemiyordum çünkü. Yani inanamıyordum daha doğrusu.
Evet. Mesela eğitime başlamadan önce bu kadar gelişeceğini tahmin eder miydin? 100 paragrafı 8 yanlış, 100 paragrafı 50 dakikada.
Yok, hayır. Şüphelerim vardı açıkçası. Yani olacak mı falan filan diye düşünüyordum sürekli.
Hı hı.
Ama sonucu görünce yani şok oldum ben de. <laughs>
<laughs> Evet.
Bana da yazıyorlar, birkaç kişi yazdı hani gerçekten etkisini görüyor musun falan diye. İşte onları da paylaştım bu düşüncemi sonra. <laughs>
Evet, yani bu vesileyle işte bu video sayesinde artık onlar da seninle alakalı bilgilere sahip olmuş olacaklar.
Aynen.
Peki eğitimi YKS'ye katılacak öğrencilere tavsiye eder misin? Neden?
Evet, kesinlikle sınavdan önce mutlaka almalılar bence. Evet, çünkü hızlanıyorsunuz. Daha çabuk anlayabiliyorsunuz anahtar kelimeler sayesinde. Hemen soruyu kavruyorsunuz yani. Hızlanıyorsunuz.
Peki diğer derslere katkı sağladı mı?
Evet, tabii ki de. Yani aynı şekilde onları daha hızlı okuyorsunuz. Daha çabuk anlıyorsunuz. Soru kökünü olsun, o metni olsun. Matematikte hızlanıyorsunuz gene. Çünkü yine paragraf şeklinde sorular.
Algı konusuna gelelim. Mesela eskiden okuduğun metni tekrar tekrar okur muydun? Şimdi nasıl?
Evet, okurdum. Yani bir daha anlamazdım, bir daha okurdum. Yine anlamazdım, bir daha okurdum ve bu süre kaybıma neden oluyordu. Ama şimdi tek seferde anlayabiliyorum. Çünkü anahtar kelimelere odaklanıyorum şimdi.
Evet, aklın... Hı hı. Evet. Benden memnun kaldın mı?
Çok memnun kaldım.
<laughs>
Sanki yıllardır görüştüğüm, iletişimde olduğum bir öğretmenimizmiş gibiydiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Asla yabancılık çekmedim yani.
Sağ ol. Evet, hangi bölüm, hangi üniversite Derya istiyorsun?
Evet. Tıp istiyorum. Yani tabii hani İstanbul Üniversitesi, Ege Üniversitesi olsun isterim ama şimdilik bir tıp olsun da <laughs> ondan sonra düşünürüm.
Evet. Erzurum'da okey misin yani?
Okeyim herhalde tıp olunca <laughs> olursa.
<laughs>
Diş de olabilir.
Eksi,
Yani tıp olmazsa diş. Bu şekilde.
eksi 35 derece falan buluyor ama Erzurum ona göre.
<laughs> Aynen biliyorum.
<laughs> Peki, tebrik ediyorum Derya.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler video için de, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.